Evet, e, ismim Yüksel Seyhan. E, Konya AFAD'da arama kurtarma teknisyeni olarak görev yapıyorum. Daha önce de Van Birlik'te görev aldım. Yaklaşık on sekiz yıldır bu teşkilatla çalışıyorum. E, her türlü arama kurtarma görevlerine gidiyoruz. Peki bu arama kurtarma görevleri dediğimiz nedir diye sorarsak, e, deprem, sel, çığ, heyelan gibi görevler. E, bunun yanında insani yardım görevlerimiz de var. Hem yurt içinde hem yurt dışında insani yardım görevlerinde bulunuyoruz. Şu an mesela halihazırda Pakistan'da ekiplerimiz var. Orada hem kamp kuruyorlar hem insani yardım faaliyetinde bulunuyorlar. Ee, bugüne kadar Van depremi, Elazığ depremi, İzmir depremi gibi depremlerde aktif olarak görev yaptım. Ee, bu faaliyetlerin içerisinde kullandığımız arama kurtarma araçlarımız var. K B R N görevlerimiz var. K B R N açılımı yaparsak kimyasal, biyolojik, radyoaktif ve nükleer olarak geçiyor. Eski ismi N B C idi. Şu an K B R N oldu. Bununla ilgili de yine donanımlı bir aracımız var. Arama kurtarma ile alakalı donanımlı bir aracımız var ve dağcılık görevlerinde de kullandığımız yine donanımlı bir aracımız mevcut. Evet, şimdi arkamızda gördüğümüz e, arama kurtarma aracı her türlü arama kurtarma faaliyetlerinde e, kullandığımız bir araç. İçerisinde örneğin bir depreme gittiğimiz zaman e, kırmamız gereken bir beton parçası var. İçerisinde kırıcılarımız var. E, kesmemiz gereken demirler var. Mesela bunları keseceğimiz par- şeyler var, makineler var. Yani arama kurtarmada kullanacağımız her türlü malzemeler içerisinde mevcut arkadaşlar. E, bu daha çok kentsel arama kurtarma dediğimiz, tabir ettiğimiz, işte bir depremde kullandığımız ya da bir trafik kazasında bir sıkışma e, varsa kazazedeyi çıkarmak için ne yapıyoruz? İçerisindeki malzemeleri kullanarak çok rahat bir şekilde kazazedeyi sıkıştığı araçtan e, çıkartıyoruz. Çok daha öncesinde, yani iki bin dokuz öncesinde e, Sivil Savunma'ydı ismimiz. iki bin dokuzda AFAD kuruldu. E, şu an AFAD bünyesindeyiz. E, tabii öncekine göre hem kurtarma araçları olarak ve kurtarma malzemeleri olarak çok daha gelişmiş durumdayız. Yani çok daha ilerledik ve sadece Türkiye'de değil dünya çapında da artık tanınır bir hale geldik. Dünyanın birçok ülkesinde e, başkanlığın e, yanlış hatırlamıyorsam resmi kayıtlarına göre elli sekiz tane ülkede AFAD aktif bir faaliyet göstermiş. İnsani yardım faaliyeti ve arama kurtarma faaliyetinde bulunmuş. Evet, şimdi yerel ölçekte baktığımız zaman e, Konya'da en çok gidilen görev işte arama kurtarma görevinin içerisinde kayıp vakalar çok oluyor. Özellikle yaşlılar, Alzheimer hastaları çok fazla kayboluyorlar. E, kayıp aramaya çok fazla gidiyoruz. E, deprem Konya'da e, geçen sene küçük bir deprem oldu ama yıkım olmadığı için bir e, enkaz çalışması yapmadık ama İşte çadırlar kuruldu, hasar tespit çalışmaları yapıldı. Ama sadece Konya değil, tabii ki diğer illere de biz yardıma gidiyoruz. İşte geçen sene, daha doğrusu iki yıl önce İzmir depremine Konya'dan yaklaşık bir on beş kişilik arama kurtarma personeli gitti. Yine Elazığ depremine de yaklaşık bir on beş tane arama kurtarma personelimiz gitti. Van depreminde ben o zaman Van'da çalışıyordum. Yine Konya'dan Van'a arama kurtarma ekipleri geldi. Orada aylarca çalışmalar yapıldı. Yine e, geçen sene e, orman yangınları Manavgat'ta meydana gelen ve Muğla, Marmaris, işte Bodrum, e, o civarlarda meydana gelen orman yangınlarına da biz gittik. Tabii orada söndürmeden ziyade koordinasyon görevimiz var bizim. Bütün o yangınlardaki her türlü koordinasyonu AFAD olarak e, bizler yapıyoruz. Şimdi bizde e, Mercedes kurtarma araçlarımız var, iki tane. E, bir tane dağcı aracımız var. E, bir tane K B R N aracımız var. Amfibik araçlarımız sekiz çarpı sekiz arazide bir kayıp vakasında kullandığımız bir araç. E, karda gidiyor, çamurda gidiyor ve dağda yaklaşık kırk beş derecelik bir eğimli arazide dahi çok rahat bir şekilde ulaşım sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bizler profesyonel ekip olarak çalışıyoruz ama e, depremde tabii ki biz e, gönüllerden de yardım alıyoruz. Enkazdan ziyade insani yardım kısmında çok fazla ihtiyaç duyuyoruz ve sağ olsunlar bugüne kadar yaşanan bütün depremlerde e, gönüllerden, gönül dediğim insanlar normal e, vatandaşlarımız bunlar. E, bunlardan yardım alıyoruz. En son mesela İzmir depreminde e, on altı tane kamp kurulmuştu ve bu on altı tane kampta e, gönüllüler tamamen e, kendi Allah rızası için çalıştılar ve bizlere yardım ettiler. AFAD personel olarak hem ülke içinde hem de ülke dışında yedi yirmi dört bütün görevlere, hem arama kurtarma hem de insani yardım görevlerinde biz hazırız her zaman. E, vatandaşların da temennimiz şu: afetler konusunda bilinçli olmaları ve son olarak şunu söyleyeceğim, afetsiz günler diliyorum bütün vatandaşlarımıza.